Bizim yeni başlangıcımız. Allah bana sensiz yaşamayı nasip etmesin. Defnem, benimle bir ömür yaşlanmaya var mısın?
Evet, binlerce kez evet. Allah!
Hazır mısın?
Ya hazırım hazırım da sabah sabah ne oluyor Ömer böyle?
<laughs> Hatırladım ya, hatırladım.
Neyi hatırladın?
Defne'ye nasıl evlenme teklif ettiğimi her anı adım adım resmen hatırladım.
Ömer bu çok güzel bir haber. Hemen Defne'yi arayıp haber verseydin.
Yok yok yok, hiç gerek yok. O şimdi yengesiyle oyalanıyordur dükkanda. Benim daha güzel bir fikrim var. Ona çok güzel bir sürpriz hazırlayacağız.
Nasıl bir sürpriz, ne yapacaksın?
Hatay hatay olmaz.
Hatay mı?
Buldum. Mirza abi arayacağız. Güzelce teknesini hazırlasın. Halfeti'ye gideceğiz.
Ömer ben hiçbir şey anlamadım gerçekten.
Ben yeniden Defne'ye evlenme teklifi edeceğim. Madem o yüzük geri gönderildi Defne'ye, biz de gidip yenisini alacağız.
Bu çok güzel bir fikir.
Hadi hadi çabuk, işimiz var, acele hadi.
Ay çok güzel.
Haydi. Haydi.
Nasılsınız gençler?
Ha, iyiyiz iyiyiz. Ya bizim biraz acelemiz var da tekrar hoş geldiniz siz.
Sağ ol abla, sağ ol.
Aklım Ömer'de kaldı. Bir telaş çıkıverdi yanındaki kızın anda. Konuşamadık hiç.
Ömer'im gayet iyi. Çok şükür. Gülşat'la da pek güzel anlaşıyorlar. İyi bir kız, fedakar bir kız. Dedim ya, Ömer'imin hayatını kurtardı. Onu yetiştiren anası babası rahmetle yatsın.
Oo, sen pek bir beğenmişsin bu kızı. Ama bana yaşı biraz büyük gibin geldi.
Yok canım. Olgunluğundan öyle gelmiştir Hatice kadın.
Yüzüğü de attım hazır deyin he. Az önce Ömer'in yanında da görünce yeni gelin adayı olabilir mi acaba dedim.
Kısmet. Her şey kısmetle. Allah gönlümde yatanı nasibimiz etsin inşallah.
İnşallah. Ne diyelim? Hayırlısı olsun.
Ha Mahmut, canım ünzileler, ikramlıkları, tatlıları falan hallediler. Sen de içecekleri aldır birine dükkana koydur, oldu mu? Duydun mu canım benim, ha?
Tamam Kadriye, duydum.
Ha, iyi. Bir de şu dükkanın önünü süpürtüver, tamam mı? Süslerken kirlenmiştir. Hadi canım, kolay gelsin.
İçerisinde roz ve beyaz renkleri de mevcut.
Ömer, bak bu tam Defne'nin parmak ölçüsüne göre.
Ya bak şu var ya, bizim bir önceki alyansımıza benziyor. Nasıl bir denesene bir.
Tamam. Sen bunları beğendin galiba. E hadi bunları alalım o zaman.
Alalım bence de. Güzel değil mi?
Bence çok güzel.
Bunlar olsun lütfen.
O halde ölçüde hanımefendideki gibi olacak.
Aynen öyle olacak. Buyurun.
Tamam, hemen hazırlıyorum.
Bu arada tekne işi de tamam. Mirza abiyle konuştum.
O da mı gelecek?
Yok yok, o gelmeyecek. Tekneyi kullanacak başka birini ayarladı. Ben önceden gideceğim işte, orayı süsleyeceğim, tekneyi hazırlayacağım falan. Sonra seni arayacağım, sen de Defne'yi alıp geleceksin.
Tamam, anlaştık.
Bak sakın bir Defne açık falan verirsin, yanarız. Tamam.
Tamam, ben de o iş. <laughs>
Tamam.
Kadriye!
Ay Hatice teyze nasılsın?
İyiyim kız. Amanın, karnın da kocaman olmuş ya. Doğum yakın herhal.
Vallahi Allah kısmet ederse bu ayın sonunda geliyor bizimkiler. <laughs>
Hadi hayırlısı. Ne dolanayım, hayırdır?
Ya benim alınıcı bazı şeylerim vardı da. Benim bugün dükkanın açılışı var da Kadriye'nin yeri. Akşamüstü işin yoksa gelsene. Ha?
Bakayım bir. Maşallah dükkan açayım demek ha? Zümrüt hiç demedi bana. Az evvel oradaydım.
Aman o nereden bileceği benim dükkanımı.
Doğru deyin. Yüzükler atılınca aranızda açıldı tabii. Bu işler nasip kısmet.
Tabii.
Defne'nin de Allah gönlüne göre verir inşallah. Ömer'e de o kızla yüzük takıymış Zümrüt.
Hangi kızla?
Ömer'i kurtaran kız yok mu? Ondan.
Yok Hatice teyze sen yanlış anlamışsındır. Yüzük takan onlar değil, Halil'le Melek, sen onları karıştırayım.
Bey, ben bilmeyeyim bunu. Ne ara olmuş?
Ya işte Melek ameliyata girmeden önce takıldı yüzükler. Allah kısmet ederse çıkınca da tamamına erici, nikah kıyılıcı İnşallah.
İyi de Zümrüt bunların lafını hiç etmedi ki bana. Aklını o kıza takmış. Ömer için.
Takmış değil.
Zaten sabahta gördüm onları. Konaktan çifte kumrular gibi gülüşerek çıkıydılar.
Ama.
Kısmet işte, ne diyeceksin? Aman! Çenem de iyice düştü benim. Gebe kadını ayakta tutayım. Haydi sen işine bak işine haydi. Allah kurtarsın bir avazda inşallah.
Sağ ol, sağ ol.